Genel izleyici için uygundur.
Merhabalar, ben Özlem Posbaşoğlu. Buzla zayıflama yönteminin diğer yöntemlerden farkı nedir? Bugün bu sorunun yanıtını sizlerle paylaşıyor olacağım. Ancak hemen öncesinde gelin birlikte hatırlayalım. Buzla zayıflama nedir? Yoğun iş temposu, sağlıksız beslenme ve bazen hormonal sebeplerden dolayı günümüzde kilo alımı oldukça kolaylaştı ve yaygınlaştı. Kilo veya kilolu olmak durumu kişiden kişiye değişkenlik gösterir. Vücuttaki yağ oranı ise zayıflama sürecinde en önemli faktörlerden biridir. O yüzden zayıflama sürecine başlamadan önce mutlaka detaylı bir şekilde yağ oranınız, kasınız, hatta iç yağlanmanız elektronik ölçüler sayesinde ölçülmelidir. Bazen tüm bu çabalara rağmen dirençli yağlar bizi zorlayabiliyor. Dirençli yağlar fit bir görünüme kavuşmanın önündeki engel olmakla birlikte kişileri hem ruhsal hem fiziksel anlamda oldukça tehdit etmekte. İşte tam bu noktada buzla zayıflama yöntemi kırıcı bir etkiye sahiptir. Peki buzla zayıflama yönteminin diğer zayıflama yöntemlerinden farkı nedir? Birincisi, buzla zayıflama yöntemi esnasında vakum, enjeksiyon ve kimyasal kullanılmaz. İşlem esnasında ağrı, morarma gibi yan etkiler söz konusu değildir. İşlem esnasında kırılan yağlar vücuttan dışarı doğal yollarla metabolize edilerek dışarı atılır. O yüzden bu süreçte mutlaka bol su tüketimine dikkat edilmelidir. Hatta ve hatta buzla zayıflama yöntemi esnasında ilk seans itibariyle güzel sonuçlar elde etmek mümkün. Seans öncesinde elektronik ölçüleriniz alınır ve sonrasında tekrardan alınır ve gözle görülür bir farkı gözlemlemek mümkündür. Buzla zayıflama yöntemi mutlaka uzman eller tarafından uygulanmalıdır. Seans sonrasında bol su tüketimine ve sağlıklı beslenmenize dikkat etmenizi önerir. Mutlu günler dilerim.